Yaklaşık on dörtten bu yana bu konuyu konuşmaya devam ediyoruz. Ukrayna ve Rusya arasındaki tahıl koridoru anlaşmasını konuşuyoruz. Türkiye'de imzalandı. Anlaşmanın tahıl ve gıdadaki muhtemel yansımalarını da şimdi konuşalım. Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Remzi Suiçmez ve Gaziantep Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Bayram da bizlerle birlikte. Ee, ilk önce tabii Mustafa Bey'le başlayalım. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk defa önemli bir şey söyledi. Dedi ki bu iş e, kritik olarak kıtlığa doğru gidiyordu. E, tüm dünyada ciddi sıkıntı yaşanacaktı. Nisan'dan bu yana hem Milli e, Savunma Bakanımız hem de Dışişleri Bakanımız yoğun bir çaba gösterdi. Buralara kadar getirdik işi dedi. E, ve artık gıda fiyatlarındaki düşüş yansıyacak dedi. E, Türkiye açısından, kendimiz açısından değerlendirdiğimizde Mustafa Hocam e, nasıl değerlendirirsiniz? Yansımalar nasıl olacak? Neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Ee, öncelikle tüm tarafları ben tebrik ediyorum. Bu diplomasinin bir başarısı. Çünkü tahıl bir nevi aslında silah ve beslenmemizin de yüzde elli altmışlık kısmını tahıl oluşturur ve bakliyat oluşturur. Ve dünya bir süredir e, bu tahıl ve bakliyat tedariğini de Ukrayna ve Rusya'dan e, sağlamaya başlamıştı. Tabii gıda sistemleri iskambil kağıtlarından yapılmış evlere benzer. Yapması çok zordur. Yıkması da çok kolaydır. Özellikle savaşla birlikte bu iskambilden yapılmış olan evler yıkılmış oldu. Fakat diplomasi e, bu anlamda ciddi bir başarı. Bunun e, tarafı yok. Bu e, insani bir konu. Gıda güvencesiyle ilgili bir konu. Çünkü e, belki e, iç e, yapımızda bu konuları çok bilmiyoruz, çok tartışmıyoruz ama özellikle uluslararası e, ülkelerden baktığınız zaman Afrika'da, Orta Doğu ülkelerinde artık gıda açlık noktasına kadar geldi.
Hı hı hı.
E, ve bu artık rejimleri bile sallamaya başlamış bir e, durum. Halk için e, önemli bir konuydu. Bunun aşılması e, önemli. Tabii burada iki tane masa kurulmuş oldu. Bu masalardan bir tanesi Savunma Bakanlarının oluşturduğu masa ki görüntüde de görüyorsunuz ekranda imzaları Savunma Bakanları attı. Bu bir başarı. İkinci masa e, liderlerin masasıydı. Yani başkanların masasıydı. Bu bağlamda da ülke liderleri iyi bir inisiyatif alıp bu, bu olayı bu noktaya kadar getirmiş olması Türkiye için de bir başarı. Şimdi üçüncü başarı, üçüncü masa kurulması gerekecek. Çünkü bunun gelecek yılı bir sonraki yılı var. Bu e, anlaşmalarla şu an Rusya'nın ve e, özellikle de Ukrayna'nın geçen yıl veya bu yıldan elinde tutmuş olduğu Tahılı sevk etmesiyle ilgili bir strateji. Fakat ülkelerin gelecek yıl içinde ihtiyaçları olacak. Bu bağlamda da ülkelerin genel anlamda dış bağımlılığını biraz azaltması ve çeşitliliğe gitmesi gerekiyor. Bu üçüncü masa bence bundan sonra Tarım Bakanlarının oturup veya Gıda Bakanlarının oturup tartışması gereken konulardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi bu olayın bir dört boyutu var. Biri güvenlik boyutu. Bunu bu masa çözdü. Yani bu tahılın güvenli bir şekilde savaş ortamında Ukrayna'dan, limanlardan e, dünyaya nasıl dağılacağı ile ilgili bunu belirlemiş oldular. Bu güzel bir şey. Bunun ikinci boyutu var. İkinci boyutu teknik bir boyut. Limanların durumu ne şekilde, oradaki personelin durumu ne durumda, elevatörler, yükleyici konteynerler veya vinçler çalışır durumda mı, limanlarda kaç bin tonluk gemileri oraya yaklaştırabileceğiz? Bu başka bir durum. Üçüncü boyut gıda güvencesi, çünkü bu ürünler nereye gidecek? Bunu zaten İstanbul'daki kurulacak olan merkez organize etmiş olacak ve bu büyük ihtimal dünyada fiyatların da gevşemesine e, sebep olacak durumda. Çünkü savaş çıktıktan hemen sonra bu e, tahıl fiyatları yüz dolar zaten artmıştı. Dördüncü boyutu bu işin bilgi boyutu. Ölçümleme yapmak gerekiyor. Çünkü hangi limanda, hangi siloda ne kadar mal var şu an bunu bilmek gerekiyor. Büyük ihtimal e, Savunma Bakanları bu konuyu masada e, büyük ihtimal tartışmışlardır. Çünkü bir de iç arazilerden limanlara taşıma sorunu var. Kamyonlarla, tırlarla ya da trenlerle limanlara bunların sevkiyatları söz konusu. Bunu da büyük ihtimal bundan sonraki süreçte e, çözmüş olacaklardır.
Evet. Peki şimdi ben çok değerli diğer hocamızla devam edeceğim. Yani bu noktada Remzi hocama, Remzi Suiçmez hocama döneceğim ve özellikle ziraat açısından da hem gübreler için hem gıda ürünleri için de bir fiyat azalması söz konusu. E, hakikaten kıtlığa doğru gidiyorduk. Özellikle son dönemlerde konuşulan konulardan bir tanesini bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha tüm dünyaya haykırarak söyledi. E, bu iş çözülmeseydi kıtlığa doğru gidiliyordu. Hem Afrika için hem mazlum ülkeler için önemli bir gelişme olmuş oldu dedi. E, kendi açımızdan da değerlendirdiğimizde Türkiye'de de fiyatlar düşebilir mi? E, bu noktada neler söylersiniz e, bu gelişmeler özelinde?
Ee, Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Ee, Mustafa Bey'e de selamlar söylüyorum. Şimdi bu önemli bir e, adım. E, savaş tüm dünyada olmasın isteriz ama yaşanan savaşın olası etkilerinin hem dünyayı hem ülkemize olası etkilerinin yaşandığı bir süreçteyiz. Savaşın henüz bitmediği ama savaş nedeniyle yaşanan gıda tedarik zincirindeki sorunların aşılması adına ülkemizin öncülüğünde Birleşmiş Milletler'in de e, gözetiminde böyle bir anlaşma yapılmasını olumlu buluyoruz. Bunun ülkemize yansımalarına gelmeden önce dünya boyutunda bakarsak, E, bugün aslında dünyada temel ürünlerde e, çok önemli bir üretim azlığı sorunu yok. Ama şöyle bir sorun var. dört beş tane ülke ve dört beş tane çok uluslu şirket hem üretim hem ihracatta dünya tekeli konumunda. Dolayısıyla üretilen ürünün pazarlanması ya da tüketiciye ulaşmasındaki yaşanan gıda adaletsizliği özellikle Afrika'da yoksul insanların açlık, kıtlık yaşamasını gündeme getiriyor.
Evet.
Bugün dünya üretiminin, buğday üretiminin, ayçiçeği üretiminin, arpa, mısır üretiminin yüzde otuzlardan fazlası Rusya ve Ukrayna'dan yapılıyorsa ve bunların e, limanlardan, karayolu, farklı yollarla e, dünya pazarına gitmesinde sıkıntı yaşanıyorsa ki yaşadık, e, bu bize şunu gösteriyor. Her ülkenin sadece savaş koşulu değil, biz pandemide de bunu gördük. Korumacı tarım politikalarına geçerek kendi iç üretimleriyle ve yurt dışından aldığı ürünleri stoklayarak e, tüketicilerinin e, açlık, kıtlık sorunu yaşamamasını sağlamaya yönelik gıda milliyetçiliği de diyebileceğimiz aslında temelinde gıda egemenliği olan bir kavram. Ülkemiz buğdayda maalesef kendi kendine yeterliliğini son yıllarda yitirdi. Buğday üretim alanlarımız azaldı. Üretim miktarımız seksenli yıllarda yirmi milyon tonlarken iki üç yıl önce yirmi bir milyon tonken kuraklığın da etkisiyle geçen yıl on yedi nokta altı milyon tona düşmüştü. Nüfusumuz artıyor. Bu ihtiyacımızı dahilde işleme rejimi kapsamında buğday alıp işleyip un olarak satma dışında ekmeklik buğday boyutunda da gıda arz açığımızı yurt dışından karşılamak bir zorunluluk. E, dünyada savaşın etkisiyle evet yüz dolarlar e, buğday fiyatı arttı ama şu anda ülkemiz e, iki bin yirmi bir sezonunda e, altı bin yedi yüz T L karşılığı buğday aldı. Bugünkü kurla biz yurt dışından buğday ihraç, ithal edersek, dışarıdan alırsak karşılığı altı bin dört yüz T L. Yani buğday fiyatları tüm dünyada, Rusya, Ukrayna'da da hasatın yapıldığı, ülkemizde hasatın yapıldığı bu dönemde düşmesinin ya da belli bir noktada durması gayet doğal. Bu, bu koridorla ilgili değil, genel anlamda hasat döneminin getirdiği bir durum. Ancak e, Ukrayna'da yeterli üretimin yapılamaması, savaş koşulları nedeniyle e, hasat sonrası depoların boşaltılıp yeniden o ürünlerin e, ticarete konu edilebilecek duruma gelmesi aşamasında e, Ukrayna'daki üretimin gelecek yıl otuz üç milyon tondan on dokuz milyon tonlara düşeceği tahmin ediliyor. Ülkemizde de artan nüfusa göre bizim kendi kendimize yeterliliğimizin yirmi milyon ton ve üzeri olması gerekirken şu anda TÜİK verileri, Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre bizim kendimize buğdayda yeterliliğimizin yüzde seksen dokuz olduğu bir ortamda biz maalesef yerli üretimimizi artırmazsak, yerli üreticimizi korumazsak, yerli üretimle iç stoklarımızı toprak mahsulleri üstünden doldurmazsak, yurt dışına bağımlı olduğumuz sürece ya pandemi, ya savaş, ya kuraklık, olası krizler bizi hep olumsuz etkiler ve fiyatlar düşmez. Orada da şunu söylemek gerekir, buğday aynı zamanda ekmek demek. Biz geçen yıl iki bin iki yüz elli T L bir fiyat verdik üreticimize ama altı bin yedi yüz T L karşılığı yurt dışından aldık. Üreticimize vermediğimiz sübvansiyonu biz un sanayicisine verdik. İyi de yaptık çünkü ekmek fiyatlarındaki aşırı artışı baskılamak için yurt dışından yüksek fiyat aldığımız buğdayı biz altı bin, dört bin beş yüz T L'den un sanayicisine verdik ve ekmek fiyatını baskıladık. Bu yıl Toprak Mahsulleri Ofisi'nin verdiği fiyat, kademeli fiyata geçmesi. Mesela en son bugün Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü'nün bir açıklaması var. E, gelecek buğday. O da şöyle bir karışıklık var. Ukrayna'dan gelecek buğdayın hepsi ülkemize gelmeyecek. Bu diğer ülkelere gitmek için pazarın açılması, boğazların açılması ve ticarete konu olması demek.
Evet.
Ülkemize ne kadar Ukrayna'dan buğday gelecek, kaç liradan gelecek? Bu konulardaki üreticinin e, şu andaki sattığı fiyatın daha da düşmesinin önüne geçmek için T M O Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamayı önemli görüyoruz. Ülkemizde yurt dışından daha yüksek fiyatla ürün alıp e, ülkemizdeki üreticinin fiyatını baskılama yanlış politikalarından vazgeçersek, ki bahsettiniz, e, doğal gazdaki artış bize gübre olarak, gübrede zam olarak geldi. Çünkü gübrede yurt dışına bağımlıyız. E, aynı zamanda enerjideki, petroldeki artışlar mazot üstünden üretimdeki olmazsa olmaz traktörün çalışması için gerekli olan mazotta e, fiyat artışı olarak geldi. Girdi maliyetlerimizi azaltmanın yolu e, mazot hariç gübre, ilaç, tohum, yem gibi ürünlerde kendi kendimize yeterliliği yeniden gündeme getirmek. İç üretimimizle iç tüketimimizi karşılamak.
Evet.
Eğer biz Rusya Ukrayna'dan buğday, ayçiçeği, arpa, mısır almak zorunda kalmasaydık, biz bu savaşı ülkemizdeki fiyatları düşürmek için değil, insani boyutlarıyla değerlendirebilirdik. Bu anlamda kendi kendimize yeterlilik, dünya ticaretini iyi takip etmek, yerli üretimle, yerli üreticiyle tüketicilerimizin ucuz, sağlıklı, yeterli ve sürekli gıdaya erişeceği bir sistemi kurmak e, Bizim için en temel çözümlerden biri.
Peki. Evet hocam, çok teşekkür edelim ee, size de bu açıklamalarınız için. E, son olarak e, son sorularımı e, sizlerle paylaşayım. E, tabii ki e, bu noktada Türkiye elbette ki masada kuvvetli bir ülke olmuş olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu. Bu e, yapılan anlaşmalarla, tarihi anlaşmalarla. E, tahıl koridoru için yapılan e, bu tarihi imzanın sonrasında e, Türkiye'nin e, hem Avrupa'da hem dünyadaki e, rolü ne olacak? E, arabuluculuk, tabii ki garantörlük başka bir durum ama arabuluculuk yapması, Rusya ve Ukrayna arasında bu arabuluculuğu yapıp e, tahılın güvenli koridorlardan geçirilmesi noktasında elini taşın altına koyması Türkiye'ye ne kazandıracak? Mustafa Hocam, siz de başlayalım.
Ee, şimdi şöyle bir durum daha var. Ee, tabii Rusya bu noktada e, elini çok güçlü tuttu. Yani bu kozunu kolay kolay bırakmadı tahıl konusunda. Fakat Rusya da sıkıştı. Şöyle ki sıkıştı çünkü yeni sezona başladı. Yaz sezonuyla birlikte Rusya da kendi hasadını yaptı. Ve bu hasadı koyabilecek e, onun da silolara ve depolara ihtiyacı var. Yani bir şekilde hem kendilerine uygulanan e, ambargoyu gevşetebilmek için hem de silolarda yeni sezon için boşluk yaratabilmesi için artık o da son kozuna kadar beklemişti. Fakat e, bugün itibariyle baktığımızda e, Ukrayna bu ürünleri dünyaya dağıtmaya başladığı zaman e, özellikle Türkiye'nin yapmış olduğu bu koordinasyonla birlikte e, kendisinin artık bir sonraki yıl için hasat yapıp yapamayacağı, ne kadar ekim yapıp yapamayacağı ile ilgili e, ayrı bir matematik var. E, şu an e, çiftçilerin bir kısmı, halkın bir kısmı büyük ihtimal silah altında veya ülke savunmasının e, içinde yer alıyor. Özellikle savaş e, esnasında tarım için traktörler veya biçer döverler için kullanacakları mazotları da mecburen askeriye devretmişlerdi. Bu yılı atlattık ama gelecek yıl e, bence daha zor. Onun için de ülkelerin bu bağlamda e, kendi gıda güvenceleriyle ilgili planları yapmaları gerekiyor. E, dediğim, söylediğim şey önemli. Asıl sorun eğer bu savaş bitmezse gelecek yıl yaşanacak. O bağlamda da e, ülkelerin şimdiden hazırlığını yapması lazım. Türkiye tahıl anlamında e, kendi iç talepleri için yeterli bir durumda.
Evet.
Fakat Türkiye sadece kendi iç e, tüketimi için kullanmıyor tahılı. Türkiye ciddi bir un, un üreticisi ve ihracatçısı, makarna üreticisi ve ihracatçısı, bulgur üreticisi ve ihracatçısı. Türkiye genelde ihraç edeceği ürünü yurt dışından tedarik ediyor. Yani son beş altı yıldır yapılan düzenlemelerle zaten içerideki malın, yani Türkiye'nin ihtiyacı olan malın dışarıya gönderilmesi zaten e, kısıtlanmış durumda. Türkiye Dışarıdan almış olduğu ham maddeyi işleyip diğer ülkelere un, makarna, bulgur veya tahılla ilgili ürünler olarak e, gönderdiği için Türkiye'nin kendi ticaretini çevirebilmesi için, uluslararası ticaretteki yerini kaybetmemesi için bu bağlamda bu dışarıdan gelecek olan ihracat ya da Ukrayna ya da Rusya'dan gelecek olan e, ham maddeye şu an için bağımlı. Bir diğer husus şu, bizi bekleyen e, olaylardan biri Rusya bu bağlamda olayları ciddi anlamda manipüle edebilen bir ülke. Yani ham maddeye sahip olduğu için. Özellikle Türkiye ne zaman un ihracatında e, fiyatları belirleme, çünkü un ihracatında dünyada fiyatları Türkiye belirler. Un ihracatlarında ne zaman fiyatları belirlemeye çalıştığında Rusya ister istemez ham maddeye e, vergiler koydu ve yükseltti. Tabii bu esnada pazarı kaybetme riskiyle de karşı karşıyaydı. Çünkü Arjantin e, lojistik olarak uzak olmasına rağmen bu yüz dolarlık farkı avantaja çevirerek Türkiye'ye bir ham madde sağlama noktasına gelince Rusya aslında biraz da buradan e, geri çevirmeye, e, geri e, adım atmaya başladı.
Evet.
Bu bağlamda tahıl kıymetli, önemli ve Türkiye ve dünyanın diğer ülkeleri için kendilerine yüzde doksan oranında yetecek kadar tahılı kendi ülkelerinde üretmek e, durumunda.
Peki. Şimdi son sözü de ben e, Remzi Suiçmez, Baki Remzi Suiçmez hocama vereyim. Ve son olarak e, Türkiye'nin yapacaklarını ve hani özellikle fiyatların düşüp düşmeyeceği konusunda kalmıştık. Ben net bir şekilde sorayım. E, tüm dünyada da tabii e, gıda fiyatlarının arttığını görüyoruz ama ülkemizde biraz daha fazla bir artış var. E, bu noktada e, bu gıda fiyatları, gübre fiyatları ya da e, bizim özellikle son kullanıcı, nihai tüketici dediğimiz kişilere cebine bir katkısı olacak mı sorusunun cevabı sizde var mıdır?
Ee, ülkemiz e, bu savaşın ya da Rusya'nın işgalinin tarafı olmayıp komşu iki ülkeyle en başından beri tarafsızlık üstüne bir e, politika yürüttü ve bu anlaşmanın da ülkemizde yapılması gerçekten önemli.
Evet.
Buradaki ana konu şu: Rusya ve Ukrayna en önemli ihracatçılar ve buradaki ürünlerin dünya pazarına dağıtılması söz konusu. Birleşmiş Milletler'in bir miktar ürünü yardım amaçlı dağıtması bir yana, e, pazara açılacak ürünlerin nerelere gideceği, ne kadar hangi şirketler ya da ülkeler tarafından Hindistan, Çin faktörü de bu konuların çok iyi değerlendirilmesi gerekir. Bir. İkincisi şu sorun yaşandı. Ülkemizde gelen ya da ülkemizden geçen buğdayın Ukrayna buğdayı mı, Rusya buğdayı mı, işgal edilmiş buğday mı gibi tartışmalarının da yaşandığı, yaşanabileceği olduğu gerçeği karşısında Türkiye'nin yine tarafsız, dengeli bir politika yürütmesinde fayda var. Önemli olan şu, bizim yurt dışına bağımlı olmamamız gereken, geçmişte olmadığımız ürünlerde Tarımsal destekleri yeterli ve zamanında vererek, mazot, gübre, tohum, yem, ilaç, sulama suyu gibi temel girdilerde üretim maliyetlerini düşürerek, gıda tedarik zincirinde zincir marketlerin ya da e, kar amacından başka amacı olmayan özel sektörün insafına bırakmayıp kamunun üretim aşamasını, gıda tedarik aşamasını ülkemiz içinde ve tüketiciyi koruma aşamasındaki her türlü vergi indirimi dahil, bütçe artırımı dahil somut önlemlerle, uzun vadeli tarımsal üretim planlamasıyla hububatta, bakliyatta, mısırda, ayçiçeğinde, pamukta, şeker pancarında yeniden kendi kendimize yeterli olacağımız politikalar önemli.
Evet.
Türkiye'nin uluslararası başarısı kadar,
Bunlarla fiyat düşer diyorsunuz anladığım kadarıyla.
uluslararasındaki bu başarı kadar kendi çiftçimizi maalesef söylemlerle destekleme yerine somut, gerçekçi, e, parasal ve kurumsal ve liyakatlı kadrolarla destekleyip ülkemizde üretimde sürekliliğin olduğu bir ortamda ancak bizim tüketicilerimiz uzun vadede sağlıklı, ucuz ve sürekli gıdaya erişebilir.
Peki. Peki çok da...
Üretim sorununu çözemezsek tüketim sorununu çözemeyiz.
Peki.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Mustafa Beyran ve Baki Remzi Suiçmez hocamıza çok teşekkür ederim. Bizlerle birlikte oldular ve katıldıkları için. Bizler devam edelim hocam. Çok sağ olun, var olun yayınımıza katkılarınızdan.